Sade bir yaşam nasıl oluşturulur? Oluşturulmalı mıdır? Sade bir yaşamın mutluluğumuza katkısı nedir? Ve ben hayatımı adım adım nasıl sadeleştirdim? Bugün bu videoda sade bir yaşam oluşturmakla ilgili fikirlerimi ve deneyimlerimi paylaşacağım. Ben Meral Kızılkaya Demirtaş. Bu kanalda kişisel gelişimine katkı sağlayacak konular hakkında paylaşımlar yapıyorum. Kanala abone olarak her hafta yayınladığım videolardan faydalanabilir ve içeriklerime destek olabilirsin. Desteğin için şimdiden teşekkür ediyorum ve konuya geçiyorum. Sade bir yaşam fikrinin yeni bir fikir olduğu söylenemez. Tarihe baktığımızda çeşitli felsefe ve öğretilerde sadelik prensibinin vurgulandığını görebiliriz. Zen felsefesi, Budizm, tasavvuf öğretisi, stoacılık bu felsefeler ve öğretilere örnek gösterilebilir. Öte yandan sadeliğin bir sanat akımı, sonrasında da popüler bir yaşam stili olarak ortaya çıkması minimalizm akımıyla olmuştur. Minimalizm bir dönem gerçekten çok popülerleşti. Bir anda insanlar evlerindeki eşyalardan kurtulmaya, dolaplarındaki kıyafetleri atmaya ve görünüşte daha sade bir yaşam sürmeye başladılar. Netflix'teki The Minimalist gibi belgeseller, Matt D'Avella gibi YouTuber'lar konunun daha da popüler hale gelmesinde önemli bir rol oynadı. Bu konudan biraz eleştirel bir yaklaşımla bahsettiğimin farkındayım. Bunun sebebi şu: herhangi bir şeyi içselleştirmeden sadece moda olduğu için yaptığımızda onu hayatımızda nasıl konumlandıracağımızla ilgili zaman içinde kafamız karışabiliyor. Benim hayatımı sadeleştirme yolculuğum bir belgesel izleyip bir gecede gerçekleşmedi. Yıllar içine yayılan, adım adım gerçekleşen bir süreç oldu. Ve ben yola sade bir yaşam kurma hedefiyle çıkmadım. Durum bende tersten işledi. Ben hayatta gerçekten yapmak istediklerimi hayatıma soktukça daha az ihtiyacım olan eşyaları ve aktiviteleri hayatımdan çıkarmaya başladım. Özellikle son 6-7 yıldır kendime şu soruyu çok sık soruyorum. Meral, şu anda hayatta en çok neye odaklanmak istiyorsun? Mesela 2018'de bu soruyu kendime sorduğumda cevabım şu olmuştu. Sabahları en az bir saat meditasyon yapmayı hayatıma sokmayı çok istiyorum. Her sabah vaktinden en az bir saat alacak bir aktiviteyi hayatına sokmak istiyorsan bazı değişikliklere gitmen gerekir. Sabah meditasyonunu hayatıma sokmak için ilk yaptığım şey elbet daha erken kalkmaya başlamak oldu. Ancak günler, haftalar, aylar geçmeye başladıkça pratiği daha sürdürülebilir kılmak için başka değişikliklere de gidebileceğimi fark ettim. Mesela sabahları kıyafet seçmek ya da saçımı şekle sokmak için gereğinden fazla vakit harcıyordum. Kıyafetlerimi daha rahat kombinleyebilmek adına belli renk tonlarında kıyafetler almaya başladım. Buna ek olarak kıyafetlere ayırdığım vakti azaltmak için ütü gerektirmeyen, pratik ama içinde iyi hissettiğim kıyafetler tercih etmeye başladım. Saçlarımı da 3-4 dakika içinde şekle sokabileceğim Düz ve sade bir formda kullanmaya karar verdim. Yıllar içinde saçımla ilgili aldığım karar öyle bir hale geldi ki son 4 yıldır hiç kuaföre gitmiyorum. Saçlarımın ucundan eşim birkaç ayda bir kesiyor. Saçlarımda biraz beyazlar olsa da şimdilik saçlarımı boyatma ihtiyacı duymuyorum. Bir başka yaptığım şey de tırnaklarıma renkli oje sürmekten vazgeçmek oldu. Bunun vaktimi bana kattığı değerden daha fazla aldığına karar verdim ve kolay sürülen parlatıcıyla yoluma devam ettim. Hayatıma çok istediğim bir şey olan sabah meditasyonunu sokmak, kıyafet ve dış görünüşle ilgili bir sadeleşmeye gitmeme yol açmıştı. Ve neyi fark ettim biliyor musun? Öncesinde dış görünüşüme harcadığım enerjinin mutluluğuma katkısının çok düşük olduğunu. Bu sebeple 6 yıl önce gittiğim bu sadeleşmeyi hala bir hayat tarzı olarak sürdürüyorum. Hatta kıyafetlerle ilgili kısmı birkaç adım ileri bile taşıdım. Mesela eskiden üstüme tam olmayan ya da içime tam sinmeyen kıyafetleri bulunsun mantığıyla satın alıyordum. Artık kıyafet alımları ile ilgili %95 kuralını işletiyorum. Eğer bir kıyafet üstüme tam olmuyorsa, içime tam sinmiyorsa, ihtiyacımı tam karşılamıyorsa, yani %95 oranında benim kriterlerime uymuyorsa o kıyafeti almıyorum. Alışverişe çok az zaman ayırdığım için bu kuralla birlikte kendime çok az kıyafet almaya başladım. Az kıyafetle yaşamımı sürdürmenin henüz bir zararını görmedim. Şu ana kadar anlattıklarım ilgini çektiyse videoya bir beğeni bırakabilirsin. Teşekkür ediyorum ve devam ediyorum. Sadeleşme yolculuğumun ikinci dalgası pandemi döneminde gerçekleşti. Tabii şurası bir gerçek. Pandemi döneminde hepimizin hayatı otomatik olarak sadeleşti. Ama ben bu sadeleşmenin daha bilinçli olması için kendime yine aynı soruyu sordum. Meral, şu anda hayatta en çok neye odaklanmak istiyorsun? Pandemi döneminde bu soruya verdiğim yanıt iş olmuştu. İşimle ilgili bir değişime gitmek istiyordum. Tam zamanlı olarak Agile, çeviklik konusu üzerine çalışmayı hedefliyordum. Bunun için de hem bu konudaki uzmanlığımı arttıracak çalışmalar yapmaya hem de LinkedIn'de düzenli içerik üretmeye karar verdim. Bu kararla birlikte vaktimi ve enerjimi çalan ama bana ne mutluluk ne de fayda sağlamayan aktiviteleri hayatımdan çıkarmayı hedefledim. Hayatımdan çıkardığım iki şey Netflix dizileri ve Instagram oldu. İçerik üretmek hayatımda o dönem yeni bir kavram olduğu için o dönemde bugün olduğu gibi hızlı içerik üretemiyordum. Bu konuya odaklanabilmek için akşamları dizi izlemeyi komple hayatımdan çıkardım. Belki bu sırada iyi dizileri de kaçırmış olabilirim ama açıkçası çok bir şey kaybettiğimi düşünmüyorum. Buna ek olarak pandemi başladıktan sonra Instagram'ım hacklendi. Bunun bir işaret olduğunu düşündüm ve kendime yeni bir Instagram hesabı açmadım. Instagram'sız bir hayat ne kadar da güzelmiş. Geçmişte basit bir story paylaşmaya bile ne kadar vakit harcadığımı fark ettim. Eğer bir gün tekrar Instagram hesabı açarsam iş amaçlı olarak açarım. Bunun dışında orada vakit geçirmenin gerçek bir zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Sadeleşmenin üçüncü dalgası ise son 6 aydır gerçekleşiyor. 6 ay önce kendime tekrar aynı soruyu sordum. Meral, Şu anda hayatta en çok neye odaklanmak istiyorsun? Ve ortaya çıkan yanıt bu YouTube kanalı oldu. Her hafta YouTube içeriği üretmek gerçekten çok vakit alan yorucu bir iş. Ve ben bu aktiviteyi yoğun bir iş hayatının içinde ve kendi gelişimimden çalmadan gerçekleştirmeye çabalıyorum. YouTube'u hayatıma sokabilmek için azalttığım şey sosyal aktiviteler oldu. Şu anda gerçekten görüşmek istediğim insanlarla görüşmekten, gerçekten katılmak istediğim etkinliklere katılmaktan başka şansım yok. Şikayetçi miyim? Açıkçası hayır. Çünkü daha fazlasına ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Hayatımı adım adım sadeleştirme yolculuğumu bu şekilde özetleyebilirim. Burada tekrar vurgulamak istediğim nokta sade bir yaşamın amaç değil, hayatını istediğin şeylerle doldurmak için bir araç olduğunu düşünmem. Bu konuda Hans Hofmann'ın çok güzel bir sözü var. Sadelik, gerekli olana yer açmak için gereksiz olanı elimine etmektir. Hayatında neyin gerekli, neyin gereksiz olduğunu bulmak da deneme yanılmayla zaman içinde keşfedeceğin şeylerdir. Ancak mevcut alışkanlıkları ezbere sürdürerek sade bir hayata erişmek mümkün değildir. Sadeliğe erişmek emek gerektirir. Bu sebeple sadelik basitlik değildir. Leonardo da Vinci'nin ünlü sözü bu konuyu çok güzel ifade eder. Sadelik en yüksek gelişmişlik düzeyidir. İçini gerçekten ihtiyacın olan şeylerle doldurmayı başardığın bir hayat kuşkusuz seni en yüksek gelişmişlik düzeyine taşıyacaktır. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsundur. Eğer sadeleşmeyi ertelemek istemiyorsan erteleme alışkanlığımı nasıl iyileştirdiğimi anlattım. Şu videomu da mutlaka izlemeni öneririm. Videoyu beğenip kanalıma abone olman beni çok mutlu eder. Konuyla ilgili düşündüklerini ve sorularını yorumlara mutlaka bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.